Merhaba arkadaşlar, ben Exman Makine Teknisyeni Yılmaz Dinç. Bir önceki videomuzda size makinenin kurulumunu anlatmıştık. Bu videomuzda ise makineye ip takma ve masura takma nasıl olduğunu anlatacağız size. İpimizi ilk önce çardağın sol tarafından üst delikten geçiriyoruz plastiğin içinden. Burada bir tane iplik yolu var. Bunun iki tanesine girip çıkıyoruz. İlk önce birini, daha sonra ikincisine girip çıkıyoruz. Daha sonra bu üstteki tansiyon makinenin bıçak tansiyonu. Bıçak tansiyonuna ipi buradan geçiriyoruz. Daha sonra aşağıdaki uzun kısımdan geçiriyoruz ve ipimizi tansiyonu takıyoruz. Daha sonra ip tansiyonumuza ipliğimizi buradan geçiriyoruz. Tansiyonun içinden. Tansiyonu telimizden geçiriyoruz. Daha sonra şu metal parçanın altından geçiriyoruz. Ve burada korumanın altında olan horoza, makinenin horozuna ipimizi geçiriyoruz. İplik yolu bir. Alttaki tokatlama, kıstırma olan kısmın içinden sokuyoruz. Buradaki parça, üstteki parça hareketlidir. Altındaki parça sabittir. Bu ikisinin arasından ipi geçiriyoruz. Daha sonra burada iplik telimizden ipimizi doluyoruz. İğne mili yüzünün üstünde bir delik var. Bu delikten ipimizi geçiriyoruz. Daha sonra ipimizi dıştan içe doğru takıyoruz. Dıştan içe doğru. İplik takma işlemimiz bitmiştir. Şimdi size makinemizin masura sarma ipinin nasıl takıldığını anlatacağım. Masura sarma ipi. İpimizi yine çardağın üstünden geçiriyoruz. Daha sonra burada bir tansiyon var, küçük tansiyon. İlk önce tansiyonun birisinden geçiriyoruz, deliğin birisinden. Daha sonra ikinci delikten geçiriyoruz. Ve daha sonra ipimizi tansiyonun içine böyle yerleştiriyoruz. Bakın. İlk önce birisine, daha sonra ikincisine ve tansiyonun içinden ipimizi geçiriyoruz. İkisinin ortasından. Masuramızı makineye takıyoruz. İpimizi masuraya doluyoruz. yedi sekiz tur attıktan sonra buradaki masura sarma işlemini yapacak olan kolu bastırıyoruz ve o kol masuramızın içine giriyor. Şu an makinemiz masura sarmaya hazır.